Farm Life'tan herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Halit. Bugün 95 tane bıldırcın yavrumuz kuluçkadan çıktı arkadaşlar ve yerlerini aldık. Altlarına çam talaşlarını serdik. Gördüğünüz gibi kavanozlar içerisinde iki noktada aydınlatmamız mevcut. Kavanoz içerisine koyduk ki bu ampullerde dikkat edin arkadaşlar. Başka bir videoda anlatmıştım. Bu tasarruflu ampullerden kullanıyoruz ama led ampul kesinlikle kullanmıyoruz. Bu tasarruflu ampullerin araları boş olduğu için yavru bıldırcınlar bu ampullerin arasına girip orada ölebiliyorlar arkadaşlar. Oradan bir daha çıkamıyorlar. Arkadan çünkü yeni başka bir bıldırcın girmeye çalışıyor. İlk gireni biraz sıkıştırıyor. O da ampulün arasında kalarak ölüyor arkadaşlar. Bunlara çok dikkat edin. Bundan dolayı kavanoza ampulü yerleştirmenizi tavsiye ederim. Bıldırcın yavruları çok hareketlidir. Böyle durağan şekilde dururlar. Sizi yanıltmasın arkadaşlar. Bunlar bir anda bir koşmaya başladıklarında hızlı bir şekilde, bakın görüyorsunuz şu anda hızlı bir şekilde yer değişikliği yapıyorlar. Yani ben şu an kapıyı açtım, çekim yapıyorum, yere atlarlar diye korkuyorum ama atlasalar da bir şey olmaz gerçi. Hafif oldukları için yere düşüp birkaç saniye içerisinde tekrar koşmaya devam ediyorlar. Burada şu an ısımız 35 derecede sabit arkadaşlar. Bir hafta boyunca 35-33 derece aralığında bir sıcaklık sağlayacağız burada. Bıldırcınlarımız bu sıcaklıkta büyümeye devam edecekler. İlk gün yarım kiloluk bir yem kullandık. İlk gün yarım kilo civciv yemi kullandık. Daha sonrasında etlik civciv yemi ile devam edeceğiz arkadaşlar. Bunları tamamen tartarak sizlere 30 gün sonunda tüm maliyetinden bahsedeceğim. Elektriğinden bahsedeceğim. Yem tüketimiyle alakalı bahsedeceğim. Bir bıldırcın 30 günde ne yiyor, ne kadar masraf çıkarıyor, kaç gram yem tüketiyor. Bunların hepsini sizlere uygulama olarak göstereceğim sevgili dostlarım. Altlarında gördüğünüz gibi çam talaşımız var. Burada yine otomatik nipel suluğumuz var. İstedikleri zaman gidip su içebiliyorlar. Yemleri diğer tarafta arkadaşlar. Diğer kısmında yem kullanıyorum. Burada bu ampullerin etrafı 35-36 derece sıcaklık üretiyor arkadaşlar. Bu kavanozun etrafında 34-35 derece civarında bir sıcaklık üretmekte. Biz burada tasarruflu 20 watt ampul kullandık. Bu 20 watt ampul kullandığımızda tabii ki bu ısıyı kavanozla birlikte elde edebiliyoruz ama şu noktada tabii ki o ısıyı alamıyoruz. Bundan dolayı da burada bir iklimlendirme sistemimiz var. Sadece ampullerle ısıtma yapmıyoruz. Bulunmuş oldukları oda şu an 30 derece civarında bir sıcaklığa sahip. Daha da yükseltemiyorum çünkü biliyorsunuz yan taraf hemen bitişiğimiz salmamız arkadaşlar. Salma, muhabbet kuşu, papağanlarımız, muhabbet kuşlarının yavruları var. Papağanların şu anda yavruları var. Bundan dolayı ısıyı çok fazla yükseltemiyorum ama şu an bıldırcın yavrularımız neşeli.
Zaten neşeli olduklarını görüyorsunuz. Hareketliler. Bıldırcınlar üşüdüklerinde yere çökerler arkadaşlar. Yerde kalırlar. Çok sıcak olursa yine yere çöküp uyku halinde olurlar ama bu şekilde hareketli olduklarında, dağınık olarak koştuklarında, hareket ettiklerinde, birbirleri üzerine çıkmadıklarında anlayın ki her şey normaldir ama bir noktada böyle bir yığılma, üst üste binme, iç içe girme, bir kumullaşma söz konusuysa orada ısıyla alakalı bir sıkıntınız vardır sevgili dostlarım. Bunlara mutlaka dikkat edin. Isıyı yükseltmeniz gerekiyor anlamına gelir. Çok fazla sıcak uygularsanız bıldırcınlar farklı noktalarda yere yatarlar ve yerde hareketsiz olarak beklerler arkadaşlar. Çok sıcak olduğundan dolayıdır. Bunda da ısıyı düşürmeniz gerekiyor ama böyle bir birikmeyle birlikte bir noktada kalmışlarsa, yani bir arada yere yatmışlarsa bu da soğuk olduğundan kaynaklı meydana gelmiştir. Yani bıldırcınlar şu anda bu şekilde dağınık bir şekilde yere yatarsa burada dağınıkken sıcak olduğunu anlarız ve ısıyı düşürürüz arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz yeni kurduğumuz sistemde her şey yolunda görünüyor. Hiçbir sıkıntımız yok. Burayı denememiştik. İlk defa deniyoruz. İlk defa yavrularımızı buraya aktardık. Bir dahaki çıkımda da tekrar üst katlara çıkım yapmaya, yerleşim yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. 30 gün sonunda da sizlerle tüm detayları paylaşacağım. Takipte kalın. Tüm detayları öğreneceksiniz. Videoları kaçırmayın sevgili dostlarım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.